Sevgili dinleyiciler, saatler sekiz otuzu gösteriyor. Programımızın bu bölümünde bir telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz ve hattımızda kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Sayın Bengi Başer var. Sayın Başer, günaydın.
Günaydın efendim, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Sayın Başer, malumunuz dünkü kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin yeni risk haritasını paylaştı. Haritaya göre Türkiye'de tek mavi il, yani düşük riskli il Şırnak oldu. Özetle bir Mart'tan bu yana kırk bir il daha kırmızı kategoriye girdi. Bu kapsamda İstanbul, Ankara ve İzmir'in de aralarında bulunduğu elli sekiz ilde cumartesi kısıtlaması geri geldi. Toplantıda alınan bir diğer kararda Ramazan ayında ülke genelinde hafta sonları sokağa çıkma kısıtlaması uygulanması, bununla birlikte Ramazan'da lokanta ve kafeler paket serviste sınırlandırılacak. Bu kararları nasıl yorumluyorsunuz? Gelinen noktada sizce alınan kararlar yeterli mi?
E, Tuğçe Hanımcığım, tabii buradan öyle bir şey çıkıyor ki yani e, bir anda yüzde çok bir ay gibi bir sürede ülkenin yüzde seksenlik bir bölümü e, yüksek, çok yüksek riskli bölge haline geliyor ve sadece tek sorumluluk cumartesi günlerininmiş ya da sadece kafe ve restoranlarınmış gibi oluyor. Oysa ki aslına bakarsanız biz ilk açılırken Tuğçe Hanım, e, bunu da herkes belirtmişti, hepimiz, tüm bilim insanları, e, henüz daha açılmaya hazır değiliz ve adım adım açılalım diye.
Hı hı.
Ancak yine açılımı yaparken her şeyi birden açtık. Şimdi bu Covid e, salgının en çarpıcı noktası insan hareketliliğinin artışıyla e, sürekli olarak tetiklenmesi. Dolayısıyla bu hareketliliği azaltmak sadece cumartesileri kapatmakla değil, birçok alanda evet işte paket servise dönüldü ama e, mesela bugün İngiltere nüfusunun yüzde elli altmış gibi bir bölümüne yakının neredeyse aşılarken şunu yapıyor açılımda.
Hı hı.
Açık havada bile diyor beş altı kişiyi geçmeyecek bir aradalıklar. Ama bizim bir aradalıklarımız çok yaygın e, ve dolayısıyla biz bunu kısıtlamadığımız sürece çok büyük bir başarı elde edebileceğimize ne yazık ki inancım pek fazla yok.
Sayın Başer, şimdi İngiltere örneği vermişken izninizle şunu sormak isterim. Aslında bir miktar değindiniz. Özellikle hafta sonu, pazar günü dahi yansıyan görüntüler var malumunuz. Yasakların konması yeterli mi bu anlamda? Önlemlere ne kadar uyuluyor sizce?
Şimdi önlemlere uyulması şöyle güç. Ben hep şunu söylemiştim. Toplum liderleri örnek olursa toplumdan da yasaklara uyma e, gibi bir sonuç beklenir. Ancak biz e, çok büyük toplantılar yaptık, kongreler yaptık. İnsanlar şunu söylüyor. Bunu siz de görüyorsunuz sosyal medyada, e, insanların söylemlerinde. Ya bir tek biz miyiz suçlu? O küçücük işte dükkanımızda bu mu? Biz mi hasta ediyoruz gibi.
Hı hı.
Dolayısıyla burada e, yasakları koyarken söylemlerinize siz de uymalısınız. O yüzden bu yasaklara uyumla ilgili bazı sorunlar çıkıyor e, ve çıkacaktır diye bekliyorum. Ve kanunlar bu anlamda ne kadar etkin? Tabii kanun yapıcıların bunları tekrar gözden geçirmesi gerekiyor. Yasak, işte ondan sonra ceza uyguluyorsunuz, ondan sonra bunlar bozuluyor bu kararlar.
Hı hı.
Onun için bu e, söylemlerin altı doldurularak gidilmezse e, dediğiniz gibi yasaklara uyumun da olmasını bekleyemeyiz ki olmuyor da zaten.
Evet. Sayın Başer, Türkiye'de şu an dominant olan mutasyon İngiltere mutasyonu, ancak vaka sayılarındaki artışa bakınca bundan daha farklı bir şey olmuş, oluşmuş olabilir mi? Yani Türkiye'ye özel bir varyant, yeni bir mutasyon olabilir mi? Ne dersiniz?
Kesinlikle olabilir. Çünkü insan hareketliliği çok fazla. Biliyorsunuz geçmiş, geçtiğimiz günlerde Amerika'da bir Frankenstein e, varyantından bahsetmiştik.
Hı hı. Evet.
İki tane mutasyon bir aradalığı. Hindistan keza benzer şeyi saptayıp işte bir takım önlemlere gitmişti. Şimdi e, bizde de olabilir. Çünkü başka varyantlar geziyor. Bir tek İngiltere varyantı evet dominant şu an baskın ama diğer varyantlar da var.
Hı hı.
Bunların bir aradalıkları olabilir. Bizde ortaya çıkan bir varyant tabii ki olabilir. Tabii bunun saptanması çok yoğun, düzenli, tıpkı İngiltere'nin yaptığı gibi bu sekans incelemeleri, bu genetik dizilimlerin çok yaygın bir şekilde incelenmesiyle ortaya çıkarılabilir. Belki önümüzdeki günlerde olabilir. Neden olmasın? Çünkü bu virüs ne kadar çok konağa gidebiliyorsa o kadar çok strateji geliştirerek kendisine rahat dolaşma hakkı elde ediyor.
Hı hı.
Ya da siz aşılamayı ne kadar ağır yürütürseniz ya da aşıların dozlarını arayı çok koyduğunuzda silahı tanıyarak tekrar yeni mutasyonlarla konağa tutunma şansını yaratmaya çalışıyor. O yüzden dediğiniz gibi olabilir. Ama bunu şu an bilemiyoruz.
Sayın Başer, izninizle biraz aşılama takvimine değinelim. Az önce siz altını çizdiniz. Örneğin BioNTech aşısı gelecek denildi ama o aşının özel saklama koşulları olduğunu biliyoruz malumunuz ve çok sayıda bilim insanı da aşılama hızının yavaşladığını söylüyor. Siz katılır mısınız bu görüşe?
Evet, aşılama hızımız oldukça yavaşladı. İlk günlerdeki gibi değil. Bu da tabii ki e, yani aşının yetersizliğinden. Onun dışında altyapımız bu aşıyı yapacak belki de bir milyona bile çıkabilirsiniz. Gerçi hani beş yüz yedi yüz bin civarı çok daha şu şartlarda uygun, daha insani ama, ama elinizde yeter ki aşı olsun. Aşı tedarik zincirimizde bir sıkıntı var. Geldi BioNTech. Bunun e, altyapısı nerede korunacağı, bunlar muhtemelen organize edilecektir ancak inanın bizler de sizler kadar biliyoruz. Nasıl bir strateji takip edilecek, ne zaman e, dozlar işte artırılacak, tedarik sağlanacak. E, bu çok net değil. Biliyorsunuz başta bir Mart hedefleri, hatta Şubat hedefi vardı.
Hı hı. Evet.
Sonra Mart hedefleri derken Mayıs'a sarktı. E, hiçbir fikrimiz inanın yok. Sonra yerli aşının e, söylemi var. E, ancak yerli aşının üretilmesi, faz çalışmalarının bitmesi vesaire bunlar ancak sonbaharı bulacak. Ama önümüzdeki günler zamanla yarıştığımız günler.
Hı hı.
E, bu konuda e, biz de çok net olarak e, bilmiyoruz.
Sayın Başer, şimdi aşı konusundan söz etmişken bir bilim insanı olarak şunu size sormak isteriz, görüşünüzü merak ediyoruz. Aşıya güvenerek biraz toplumda rahatlama mı var, ne dersiniz?
Ne yazık ki bunu yapanlar da var Tuğçe Hanım. Yani ilk aşıyı yap, inanın bunu yapan hekim arkadaş bile gördüm. İlk dozu yaptıktan sonra bir rahatlama ama böyle bir şey yok. İki doz yapılacak, en az iki hafta geçecek. Kaldı ki çok etkin bir aşımız yok. Hani bu M R N A aşıları değil, İnaktif aşılar evet daha güvenli diyoruz ama ne olursa olsun etkililiği daha düşük.
Hı hı.
Onun için ne yaparsak yapalım en azından aşılar, M R N A aşılarında bile öyle yüzde yüz bulaşıcılığı engellemiyor. En az yüzde onluk bir dilimde bulaşıcılığı engelleyemediğimizi bildiğimiz bir süreç. Bizde bu belki büyük, muhtemelen daha da fazla. Dolayısıyla aşı yaptırdım hasta olmam ya da aşı yaptırdım hasta etmem. Böyle bir şey yok. Bakın biz iki aşımızı da olduk. Aradan bir buçuk ay geçti ikinci aşından sonra. Ben aynı disiplinle çift maskeyle hastanedeyim. Toplu ortamlarda N doksan beşe de çift maskemi takıyorum. Ee, dışarıda da maske her daim, açık havada çok nadiren e, buna uyamadığım olabilir ama e, her zaman maskeyle ve mesafeyi koruyarak gitmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Lütfen bu konuda temkini elden bırakmasınlar. Çünkü iki aşısını da olup hasta olanlar e, artık biliyorsunuz bahsediliyor.
Hı hı.
E, hastaneye yatan e, enfeksiyoncu arkadaşlarımız, yoğun bakımcı arkadaşlarımızdan bunların bilgilerini alıyoruz. Biz görüyoruz, şahit oluyoruz hastalarımız. Onun için lütfen temkini elden bırakmasınlar diyorum.
Sayın Başer, maske demişken son olarak şunu da soralım size. Bazı bilim insanları tek maskenin de yeterli olduğunu söylüyor ama çoklukla çift maske vurgusu yapılıyor. Bu konuda dinleyicilerimize mesajınız nedir?
Şimdi biliyorsunuz hep tek maske derdik veya virüs yükünün fazla olduğu alanlarda çalışan biz sağlıkçılar gibi işte N doksan beş, F F P üç, F F P iki, ancak e, bu B bir bir yedi yani İngiltere varyantı sonrasında virüs virulansı çok yüksek bunun, çok rahat tutunuyor, çok kolay bulaştırıcılığı ve e, daha şiddetli bir hastalıkla, seyirle karşı karşıya olabileceğimiz bir, e, bir varyantın söz konusu olması halinde e, bütün işte C D C'nin, Dünya Sağlık Örgütü'nün, işte enfeksiyoncuların hepsinin önerisi çift maske takarak korunmanın daha güçlendirileceği yönündeydi.
Hı hı.
Biz de bunu destekliyoruz. Hepimiz biz de buna uyarak çift maskeyle gidiyoruz.
Peki Sayın Başer, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok sağ olun.
C R I Türk. İyi müzik, doğru haber.